1, 2, 3, 4, 5. Şimdi seni bulacağım. <gasps> Lily, annemin anahtarları nerede?
Ah, sen de mi? Bu filmi üzücü bulduğunuza inanamıyorum.
Oh hayır, filmden değil. Duman kokuyor.
Yangın!
Aa, tamam, dinleyin beni. Yangın arka kapıyı engelliyor. Bu yüzden sakince ön kapıdan çıkalım, tamam mı?
Kilitli ve anahtarı da yok.
Pencereler de kilitli. Dışarı çıkamayız.
Kimse panik yapmasın. Herkesin yere uzanmasını istiyorum. Başınızı öne eğin ve duman yutmaktan kaçının. İtfaiyeci Sam'i çağıracağım.
Oo evet. Bu çok güzel bir pul. Hazır. Nişan al. Acil durum. Flotların evinde yangın çıktı ve içeride kilitli kalanlar var. Flotlarda yangın çıkmış ve içeride kilitli kalanlar varmış.
Hadi gidelim Elvis.
Bu biz kazandık demek mi oluyor? Bir dakika, bu benim evim. Yine mi? Oo.
Geri çekil Mike.
Açılmıyor. Anahtarlar kayıp.
Mike, anahtarın var mı?
Oh,
Penny, herkesi dışarı çıkmaya hazırla. Hazır ol Elvis. Önce çocukları alabilir miyiz lütfen?
Herkes başını eğsin. Sam'in elini tutun. O sizi dumandan çıkaracak. Lily, önce sen. Mandy, sonra da sen.
Elimi tut Lily. Sana yardım edeceğim.
Hadi Lily, sakın korkma.
Aa, tamam, herkes çıktı.
Norman, Lily senin yanında mı?
Hayır, neden?
Kayboldu.
Gel git yaklaşıyor. Onu hemen bulmamız lazım.
Sam, istasyonu ara. Bu acil bir durum.
İtfaiyeci Elvis koşar yardıma. Yangınlar çıktığında... Oh, Raider! Kaydımı bitirmek üzereydim. Olamaz. Ha? Oh, acil bir durum olmalı. Aferin sana Raider. Hemen geliyorum. <laughs> Oh, oh, oh. Lily kumsalda kaybolmuş ve gel git yaklaşıyormuş. Hemen oraya gitmeliyiz. Hadi gel Raider.
Lily! Lily!
Lily!
Aferin Cridlington. Sen de aramaya katıl bakalım.
Hadi çık Lily. Artık kale yapmama yardım edebilirsin.
Lily!
Merak etmeyin Bayan Chen, onu bulacağız.
Sam, galiba Raider bir şey duydu.
Haklısın Elvis. Herkes sussun. Seslenmeyi bırakın. Radar bir şey duydu. Bırakın dinlesin.
Raider ağlama sesini duymuş olmalı. Aferin sana oğlum.
Gel git çok çabuk yaklaşıyor. Üzerinde durduğu kaya da su altında kalacak. Acele etmeliyiz çocuklar.
Merak etmeyin efendim. Lily, seni almaya geliyorum.
Dikkatli ol Sam. Akıntı çok kuvvetli.
Bacaklarımda hissedebiliyorum. Oh.
Oo, sıkı tutun.
Tamam Lily. Geliyorum. Onu aldım.
Çekin.
Hadi Penny, bunu yapabiliriz. Çek. Oh. Oh.
Aferin hepinize. Çok iyi iş çıkardınız.
Ah Lily, çok endişelenmiştim. Ah, iyi ki varsınız. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Şimdi ne duydun oğlum?
Bu sefer bir şey duymadı bence Elvis. Bir şeyin kokusunu aldı. <laughs>
Bunlardan daha bir sürü var. Sen Lily mi buldun?
Noemi. Lily.
Ne tarafa gitti?
Tarlanın karşısına, şu tarafa. Onu tutmaya çalıştım Sam.
Merak etme Norman, artık ben buradayım.
Sakin ol Sera. Merdiven getireceğim.
Bağırma sesleri duydum. Sorun ne?
Buradayım. İmdat!
Merdiveni boş ver. Daha iyi bir fikrim var benim.
Yardım edebilir miyim sen?
Bunun diğer ucunu tut Muz. Ama sıkı tut. Tamam Sera. Şimdi ellerinle tutunup kendini sarkıt lütfen. Şimdi düşerken sırt üstü düşmeye çalış, tamam mı? Evet. Artık atlayabilirsin.
Vay canına, bu eğlenceli görünüyor.
Hayır efendim, lütfen.
Kenara çekil Cridlington.
Durun. Siz güzel kamyonuma ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Jüpiter sıkıştı ve Chef Boys platformu kesmek istiyor.
Ne? Buna hiç gerek yok.
Senin daha iyi bir fikrin mi var?
Aslında var. Neden lastikleri indirmiyorsunuz ki? Araç alçalırsa onu çıkarabilirsiniz. Değil mi?
Bu fikir işe yarayabilir Steel.
Burada neler oluyor efendim?
Bu benim hatamdı Sam. Platformu düzgün kilitlememişim. Benden beklenmeyen bir hata. Belki kendime bir gözlük almam gerekiyor. Ha?
Ama Memur Steel tam bir kahramandı. Harika bir plan yaptı. Öyle değil mi efendim?
<laughs> Hala bir iki numara çeviremeyecek kadar yaşlı değilim sanırım.
Sırtınız nasıl? İyi misiniz efendim?
Ha? <laughs> Ha bak, dimdik duruyorum ve sırtım da gayet iyi durumda.
O zaman işe dönmek ister misiniz?
Oo, kesinlikle. Tabii Şef Boyce da sakınca görmüyorsa.
Oh, evet. <laughs> Elbette. İstasyon yine Memur Steele'in becerikli ellerine emanet olacak.
Hoşça kal yaşlı dostum.
<laughs> Yaşlı dostum. <laughs>
Cridlington, sırıtıp durma orada. Şu kamyonu çıkar ve lastikleri de tekrar şişir.
Ha, geri dönmeniz bir harika efendim.
Geri dönmek gerçekten harika.
<laughs>
<laughs>
Yaklaşıyoruz.
Buralarda bir yerde olmalı.
Umarım öyledir. Saatlerdir daire çizip duruyoruz.
İşte orada tilkinin ini.
O yaşlı tilki şapkamı buraya getirmiştir. Ben içeri giriyorum.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Moose? Çıkamayabilirsin.
Pontypandy'nin vahşi adamları her yerden çıkar. İzle bak.
Evet, sanırım Pontypandy'nin vahşi adamı çıkamıyor.
Merak etme dostum, ben geliyorum.
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Tuttum. Seni dostum, tuttum. Ay ay ay, ay, bu ağaç kötüymüş. Hayır. Ben de burada kaldım.
Tamam, bu kadar yeter. Sanırım itfaiyeci Sam'i çağırsam iyi olur. Siz ikiniz burada bekleyin.
Tom ve Muz tilki deliğinde mi kalmış? Oo.
Hemen gidiyorum efendim.
Jüpiter'le birlikte ormana gitmeniz gerek. Sam de orada Merkür'ü ile bekliyor olacak.
Tamam Cridlington, memur Steele'i duydun. Bu acil bir durumdur. Biraz daha hızlı sürmen gerek ama yine de yumuşak davranman gerekiyor. Oha, hayır. Hayır, oh, en azından yarısını kurtarabildim sanırım. Oh, ay canına.
Affedersiniz efendim.
İşte oradalar Sam.
Tom, Muz, sakin olmaya çalışın. Sizi oradan hemen kurtaracağız.
Tamam Sam, ama bu in her an çökecek gibi.
Oh, hayır.
Çıkış deliğini genişletmeliyiz. Böylece onları çekebiliriz.
Al bakalım Sam.
Teşekkür ederim Elvis.
Hızlı kazmaya başlasak iyi olur.
Durun. Bence yavaş ve dikkatli yapmalıyız efendim. Ne dersiniz?
Biliyor musun Cridlington, haklı olabilirsin.
Evet, inin çökmesini istemeyiz. Siz üstteki deliği genişletin, ben yanlarda çalışırım.
Sanırım tavanı krikoyla tuttursak iyi olacaktır.
Yavaş ve dikkatlice yapılması gereken tek aktivite sürücülük değilmiş.
Ah, bu geçen seferki denizde mahsur kalma olayından bile kötü.
Vincin başında dur.
Ne yapıyorsun? Bilmiyorum ama <laughs> çok eğlenceli.
Ohu, çok balık tuttuk. Geri çekilin çocuklar. İçeri alıyorum onları.
Vay canına. Oo, hiç bu kadar çok balık görmemiştim.
Sıkı durun. Hadi. Bu gördüğüm en büyük av ve ondan vazgeçmeyeceğim. Aa!
Bitti.
Bu harika Elvis. Çok iyi sardın.
Nasıl yapacağımı gösterdiğin için teşekkürler.
Bir itfaiyeci ekipmanlarına iyi bakmalıdır.
Kardeşine yardımdan alıkoyduğum için de özür dilerim.
Önemli değil Elvis. Charlie'yi biraz tanıyorsam çoktan uyumuştur zaten.
Hayır!
Bunu tekneye çekebilirsem efsane olabilirim. Pontypandy tarihinin en büyük balık avını ben yapmış olurum.
Aa!
Tamam. Bir şey yok çocuklar. Aha, serbest bırakacağım. Oo, vinç bozulmuş. Motora da su kaçmış.
Peki şimdi ne yapacağız baba?
Merak etme, bir şey olmayacak ama itfaiyeci Sam'i aramanın vakti geldi sanırım.
Oh, Charlie Johnson teknesi mi batıyor? Kardeşin çağırıyor. Denize açılmış ve başı dertteymiş.
Hadi gidelim Elvis.
Umarım Sam zamanında gelir.
İşte geliyor.
Evet, yaşasın.
Sam, seni gördüğüme çok sevindim.
Ne oldu?
Bir ağ dolusu balık tuttum Sam. Bugüne kadarki en büyük avdı. Ama vinç sıkıştı ve şimdi en önemli şey herkesi güvenli kıyıya çıkartmak, öyle değil mi?
Haklısın. Hadi çocuklar.
Ups.
Norman Price.
Kazayla oldu anne. Heyecandan ayağım takıldı işte. Gerçekten.
Ah, hayır. Şimdi buradan aşağı nasıl ineceğiz hiç bilmiyorum.
Çantanda ip var mı Muz?
Evet ama iple ne yapabiliriz ki?
Onunla aşağı inebilirsin.
Evet.
Ah, olamaz. Sabunlu suyun kokusunu şimdiden alıyor gibiyim.
Evet, nihayet kurtulduk. Şimdi istasyona dönelim.
Oo, Jüpiter ve Venüs'ü yıkamak için can atmıyorum ben Sam. Hiç bu kadar çamura bulanmamışlardı.
İndin mi Muz?
Pek sayılmaz.
Ama bizim başka ipimiz yok.
Oo, hayır. Onu geri çekebilir miyiz?
Bunun için biraz fazla ağır galiba.
Aa, o da kaldı. İtfaiyeci Sam'e ihtiyacımız var.
Muz! İşaret fişeğin var mı?
Evet. Çantamda olacaktı. Ona ulaşmaya <clears throat> çalışacağım. Evet, aldım.
Onu ateşlersen eğer belki bizi görüp yardımımıza gelebilir, değil mi?
Herkes geri çekilsin. İşte gidiyor.
Oh, şuna bak. Deniz fenerinin yakınında bir ışık parlıyor. Bir terslik olmalı. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olur.
Oo, deniz fenerinin yakınında bir ışık görülmüş. Oo, Sam, Tom deniz fenerinin yakınında bir ışık parlaması görmüş. Birinin başı dertte.
Hemen gidiyoruz Memur Steele.
Bakın, itfaiyeci Sam geliyor.
Çok yüksekte kalmış. Biraz daha dayan Muz. Seni hemen indireceğiz, tamam mı? Tom, cevap ver Tom. Hemen sana ihtiyacımız var.
Anlaşıldı Sam. Geliyorum.
Elvis, sen ve Penny bunu şişirip Muz'un altına koyun.
Hemen Sam.
Bakın, Tom Thomas geldi.
Yaşasın!
Sen haklıymışsın Helen. Fener'in tepesinden inanılmaz şeyler görülüyor.
Artık güvendeyiz Penny. Sen diğerlerini indirir misin?
Anlaşıldı Sam.
Peki dönebilecek kadar gevşek mi?
Bir şey olmayacağına eminim.
Aa, dede baksana. Dönmüyor.
Ne? Oh.
Şimdi de hangarı yakıyor. Oh.
Aman tanrım.
Hey.
Aa, itfaiyeci Sam'i çağırsak iyi olur sanırım.
Oh, olamaz. Bessie içeride.
Aa, tren istasyonundaki hangarda yangın çıkmış. Tren istasyonundaki hangarda yangın çıkmış. Ah, olamaz. Besim. Beni de bekleyin.
Oh, böyle olacağını biliyordum.
Her şeyi kontrol ettiğimi sanıyordum.
Çarkıfelek yüzünden oldu. O kadar sıkı çivilenmemesi gerekiyordu. 7. sayfa 2. paragraf.
Müdahale zamanı Sam. Tamam, herkes geri çekilsin, geri çekilin. Geliyoruz Bessie.
Suyu aç Penny.
Yaşasın!
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Harika, yangın söndü.
Ya Bessie, o iyi mi?
Ah Besim benim. Ah Besim.
Hala kusursuz çalışıyor efendim.
Evet ama yarın biraz parlatsak iyi olacak.
<laughs> Tabii efendim.
Kapının da biraz boyaya ihtiyacı var. Çarkıfelek konusunda seni dinlemediğim için özür dilerim James.
Önemli değil dedeciğim. Belki gelecek yıl doğru yapmana yardım edebilirim, tamam mı?
Emin olabilirsin.
Benim yardımımı istememişti.
Havai fişekler bu kadardı millet. Artık dağılma vakti geldi.
Daha değilsem. Gelirken bunları almıştım.
Yaşasın!
Hem de büyük olanlardan.
Tamam. Herkes toplansın da birlikte fotoğraf çektirelim.
Dikkat et dedeciğim. Fişekleri kol boyu uzağında tutman gerekir.
<laughs> Evet biliyordum.